Değerli takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim, bugün de sizlerle poğaça yapacağım. Poğaça için gerekli olan malzemelerim: burada iki tane yumurta üzeri için bir üç yumurta kullanacağım. Bir tanesini de beyazıyla birlikte içine kullanacağım. Bir tane bir paket yaş maya var. Bunun da hepsini kullanmayacağım. Birazını alacağım. Burada tuz, şeker, bir bardak ılık su, bir bardak zeytinyağı, sıvı yağ pardon. Burada da beş bardak un ölçtüm. Ölçü olarak öyle gösterdim. Bir buçuk bardak da sütüm var. Bir miktar peynir, çökelik peynirle köy peyniri var. Bir demet de maydanoz. Bir tane margarin arası için kullanacağım. Arkadaşlar bu poğaçaya ben balık sırtı diyorum. İsmine balık sırtı poğaçası. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Değerli takipçilerim, şimdi önce mayamı şöyle yoğurma kabına aldım. Bir bardak ılık suyu da alıyorum. Mayamı eriteceğim. Arkadaşlar şekerini ekliyorum mayamın aktifleşmesi için. Sütle birlikte bir buçuk su bardağı sütüm. Şimdi bunları mayamı biraz eriteceğim şöyle. Bismillah. Evet değerli takipçilerim, mayamı şöyle erittikten sonra sirkeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Sıvı yağını ekliyorum. üç tane yumurtanın akını, bir tane de sarısını ekliyorum. beş bardak un ölçmüştüm. Kararına göre şey yapacağım, yoğururken unumu yine ekleme yapabilirim az gelince. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben biraz fazla yapıyorum. Benim misafirim gelecek yarın. Onun için siz bu ölçüleri azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz.
Unum az geldi. Ha, tuzunu da ekliyorum. Değerli takipçilerim, hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Arkadaşlar toplamda ben buna yedi bardak un kullandım. Kullandığım malzemeler yedi bardak unu götürdü. Hamurunun iyice yoğrulması lazım tabii ki, her zaman olduğu gibi bütün poğaça hamuru, hamur işlerinde hamur ne kadar iyi yoğrulursa o kadar iyi sonuçlar alınır arkadaşlar. Aralıklarla da şöyle çok yumuşak olunca ele yapışıyor. Hamurum mayalandıktan sonra yapım aşamalarında da sizlerle birlikte olacağım yine inşallah. Arkadaşlar bu arada benim saatlerim çok düşük olduğu için canlı açıyorum. Her gün açmaya çalışıyorum. Katılırsanız memnun olurum. Bu Nisan'da iki yıl dolacak. Kanalı açalı saatlerim siliniyor, siliniyormuş. Silinmemesi için de kanalımı devam ettirmek için. Değerli takipçilerim, hamurumu mayalamıştım. Dinlenmeye bıraktım. Mayası gelmiştir. Bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel.
Aldım. Üzerine temiz bir şöyle poşetle kapatıyorum. Şöyle bir de bezini örtelim. on on beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra açma aşamasına geçeceğim. Yine sizlikle birle, sizlerle birlikte olacağım. Evet değerli takipçilerim, hamurum on beş yirmi dakika beklettikten sonra mayası o kadar güzel kabarmış arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayacağım. Şöyle bir kenara alıyorum. Yine üzerini kapatıyorum kurumasın diye. Şöyle buradan aldıklarımı açmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Şimdi oklavama değecek tripodum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çekmem lazım. Hamurumu açmaya başlıyorum arkadaşlar.
Öbür oklavam uzun geldi, tezgaha sığmadı. Böyle dört tanesini tek tek açacağım arkadaşlar. Burada da yarım paketten biraz fazla margarin erittim. Bunu da her katın arasına süreceğim. İstediğiniz büyüklükte açabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şu büyüklükte, bu büyüklükte olacak diye bir şey yok. Ne kadar da ince açarsanız poğaçanız o kadar daha kat kat gözükür. Şimdi bu açtığımı tezgahımın bir kenarına alacağım. Diğerlerini. Şimdi bunu da açtım arkadaşlar. Diğerinin arasını yağlayacağım. Bunu da üzerine ekleyeceğim. Bunu da aynı öyle açtım. Değerli kardeşlerim, o açtığım üç tane yufkamı tezgahıma tekrar aldım. Arasını yağladım. Şimdi dördüncü yufkamı açıyorum üzerine. Bunu da yağlayıp ondan sonra rulo yapıp içini koyacağım. Şöyle eşitleyeyim birlikte hepsini.
Olsun diye arkadaşlar hepsini bu şekilde önce açtım. Şimdi iç harcını koyacağım. Oyalanmamak açısından, zaman kazanmak açısından hepsini böyle yaptım önce. Şimdi de bu şekil birleştirip yine şöyle alıyorum. Tekrar şekil vereceğim onlara. Burası da balığın gözü gibi oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir poğaça oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bereketli de oluyor.
Evet, hepsini de işleyeyim, size döneceğim arkadaşlar. Değerli takipçilerim, o dört tane yaptığım bezeden böyle bir tepsi poğaçam oldu. Şimdi bu kabarana kadar, mayası tepsi mayası gelinceye kadar bunu biraz fırına alacağım. Üşümesin diye. Fırında mayasının gelmesini bekleyeceğim. Bu arada diğer kalan dört bezemi yapacağım. Yine sizlere döneceğim inşallah. Son bezemi de açtım. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Aralarını yağladıktan Evet. Şimdi biraz beklesin, mayası geldikten sonra fırına verince sizlerle döneceğim. Evet arkadaşlar, yumurtasını da sürdükten sonra şimdi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, fırında poğaçalarımın ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz.
Şöyle sizlere göstereyim dedim fırındaki halini. Değerli takipçilerim, poğaçalarım pişti. Fırından aldım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şöyle sizlere gösteriyorum arkadaşlar, bakar mısın? O kadar harika oldu ki dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle sizlere birer de test edelim. Arkadaşlar, peyniri köy peyniri gördüğünüz gibi ne kadar güzel sünüyor, bakar mısınız? Tekrar gösteriyorum şöyle. Yumuşacık. Diğer tepsimde arkadaşlar, balık sırtı dediğim tepsim de burada. Buna da böyle şekil vermiştim. Çıtır çıtır sesini duyuyorsunuz. Katlarına bakar mısınız? Evet değerli takipçilerim. Bugünkü videomda bu kadardı. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.